Eyyubi'nin bu mücadelesi, bu planı, projesi 836 yıl önce miladi takvime göre
الإسلامية لجعله مشروع عمل ودراسة وتنفيذ حتى العام المقبل. على جهودكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
İslam aleminin çeşitli buhranlarla boğuştuğu günümüzde bu tür buluşmaların tertip edilmesi son derece kıymetlidir. Birbirinden farklı aidiyetleri olan ilim ehli Müslüman kardeşlerimizin ümmetin dertlerine derman bulmak için bir araya geldiğini görmek bizleri ziyadesiyle memnun etmekte ve ümitlerimizi artırmaktadır. Alem-i İslam yaklaşık 200 yıldır Batı uygarlığının ve modernizmin zihinsel, kültürel ve fiili taarruzlarıyla karşı karşıyadır. Batı'dan yayılan modern paradigma saf ve temiz inancımızı, ferdi ve içtimai hayatımızı, kimliğimizi ve nesillerimizi çok yönlü olarak etkisi altına almakta ve ciddi bir tehlike arz etmektedir. Pek çok insanın yaratılış gayesini unuttuğu, hedef ve istikametini şaşırdığı, insani ve İslami değerlerini yitirme tehlikesiyle karşı karşıya kaldığı çok kritik bir süreçten geçiyoruz. Şuurlu tüm Müslümanların ve ümmetin azalarına rehberlik edenlerin bu olumsuz gidişatı dert edinmesi, yaşanan sorun ve sıkıntılara makul çözümler üretmek için çaba ve gayret sarf etmesi gerekmektedir. Müslüman halkların kurtuluşu için kendi asıllarına dönmeleri, kendi medeniyetlerini ihya etmeleriyle mümkündür. Modernleşme adına benzemeye çalıştığımız Batı bize biçtiği gömlek bedenimize uymadı. Değdiği yerlerde yaralar açtı. 200 yıldır bu yaralar kanamaya devam ediyor. Şimdi önümüzde iki yol var. Ya küresel zilleti kabul edip şer güçlerin bize dayattığı rolü oynayacağız Maddi ve manevi dünyamıza çizilen sınırlara hapsolacağız ya da sorunlarımızı emperyal güçlerin müdahalesine alan açmadan adalet temelinde çözüp kardeşlik hukukunu cari kılacağız ve böylece birlik olup yeniden izzet bulacağız. Bunun için öncelikle zihinlerimize ve kalplerimize örülen kalın duvarları yıkmalı ve istikamete, sırat-ı müstakime yönelmeye odaklanmalıyız. Aziz Müslümanlar, HÜDA PAR olarak insanı merkeze alan anlayışımızla her alanda adaleti yeniden tesis etmeyi siyasetimizin temel hedefi haline getirdik.
تعالى الرحمة لهما وأن يجعل قبورهما.
ورد عن رسول الله صلى الله عن الإنجازات العظيمة صاروا في المعارك ووسعوا حدود الدولة، لكننا في الحقيقة ننسى.
والدعم والتأييد. لهذا الغرض نحن في اتحاد العلماء والمدارس الإسلامية نقدم شكرنا وامتناننا. الحضور الكرام، إن الأزمات التي
هم معنا حتى من الآن بالتزامهم المواصل. جزاك الله خيرا شيخ، تفضل.